Merhaba arkadaşlar, ben ben bu ee, yeni bir kanalımda video çekmeye başlayacağım. Ha, bu arada gördüğünüz gibi ekranda dokuz birazcık kaymış be. Neyse boş verin de gelelim konuya. Counter Strike oyun sunucusunda bizim serverımda. Onun e, e, adamlar az kişi olduğu için ben de tanıtma videosu olarak böyle bir şey çektim. E, gördüğünüz gibi ekranda gözüküyor. Şu anda dokuz bin nokta iki nokta yüz otuz dokuz. Yine dokuz varmış. Ne aman yine girdim. İşte e, ben Mert, e, dediğim gibi e, yeni bir şeye başlayacağız. E, böyle videolar çekeceğim. E, çoğu zaman Hot Wheels, çoğu zaman işte bir şeyler çekeceğim. Abuk subuk da olsa çekeceğim yani. Çekeceğim de çekeceğim. Siz beğenin yeter. E, bu arada yorumlarda da istediğiniz oyunları belirtin, yani onlara göre çekeyim. Onlara göre çekeyim mi? Sevdiğiniz varsa bakayım, onlara göre çekeyim. Tabii kendim de sevdiğim oyunları çekeceğim. Sizin de istediğiniz oyunları çekeceğim. Ama lütfen şöyle güzel bir oyun olsun yeter. Bazı ama yani her istediğiniz gibi çekmeyeceğim, çekeceğim değil yani. Bazılarını seçeceğim, onlara karar vereceğim, çekeceğim. İşte gördüğünüz gibi kendimi anlattım. Ben Mert. Böyle hmm, şeyimizin şeyimizin adını Reksan Reksan hemen anlasın diye boş verin. İşte böyle geçirip gideceğiz. Sizin beğenmenizi isterim. Ve like atmayı, abone olmayı. Bu kadardı yani. Hem e, serverımızı tanıtmış olduk. Hem de e, ben kendimi tanıtmış oldum. Lütfen e, like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Ve bundan sonra istediğiniz oyunları çekmem için de yorum yoruma e, oyun ismi yazmayı unutmayınız. Hepinize bay bay, güle güle.